Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün biraz riskli bir iş yapacağız. Size birazdan bahsedeceğim ne yapacağımızı. Ama ondan önce posta kümesimizin son halini göstereyim size. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Dediğim gibi ön tarafına bir giriş çıkış yeri yaptım. Şöyle giriliyor. Burası ayak basacakları yer. Kuşlarımız da içeride. Arkadaşlar kuşları buraya bir türlü alıştıramadım. Tutuyorum burada. Sonrasında açıyorum kümesi. Kuşlar çıkıyor, uçuyor ama girmiyorlar. Kümese girmiyorlar. Direkt buraya girmek istiyorlar. Buraya alışık oldukları için hala bu kümesi benimseyemediler. Hatta ben şey yapıyorum. Akşama kadar açmıyorum. İşte kümesin içine yem koyuyorum, su koyuyorum. Bu kapı açık. Ama ona rağmen bir türlü bu kümese alıştıramadım. Uğraşıyorum. Yavaş yavaş alışacaklar diye düşünüyorum. Hazır postalardan bahsetmişken kuşlarımızı bir uçuralım değil mi? Şöyle kapımızı açalım. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle bir çıksınlar, uçsunlar. Hadi. İki tanesi çıktı. 3, 4, 5, 6. Yavaş tellere vurmayın. Maşallah size. Canavar gibiler ya. Evet. Arkadaşlar, hava biraz serin. Ufakta yağmur çiseliyor. Ama ona rağmen kuşlarımız aslında bu havaları sever. Bir de artık geçen videoda da bahsetmiştim. Uzaklaşıyorlar, gidiyorlar, kayboluyorlar ve benim çok hoşuma gidiyor. Burada 7 tane posta var. İçeride de 2 tane posta var. Niye onlar içeride arkadaşlar? Çünkü ben bu kümese alıştıramadım dedim ya postaları. Sağ olsunlar gittiler oraya, yumurtladılar. Onlar yumurtlayınca da yerlerini kaydırmak istemedim. Erkek şurada yatıyor. Dişi nerede? Dişi de şurada. Beyaz posta. Şimdi arkadaşlar yapacağımız riskli şey şu. Bizim bir tane taklacı kuşumuz var. Şimdi şöyle yere indi. Bu kuş bana bir takipçimden hediye. Ben bunun durumunu anlatmıştım size. Bu İstanbul'da yolda bulunmuş, perişan haldeymiş. Sonra adam almış, tabii güvercin beslemiyor. Eski bir güvercinci ama beslemiyor. Evde bakmış, iyileştirmiş. Çocukları falan artık böyle kuşla haşır neşir olmuş. Bir bağ kurmuş. Sonrasında da kuşu bana vermek istemiş. Ulaştı bir şekilde. Rica etti. Ta İstanbul'dan buraya geldi. Kuşu bana hediye etti. Çocuklarım izler dedi. Hani kuşu dedi yabancı birine vermek istemiyorum. Gözümün önünde olsun dedi.
Biz bu kuşu böyle aldık. Arkadaşlar sonrasında geçen günlerde beni aradı. Dedi ki Özkan kuşu uçuralım. Zorlayalım. Uçabiliyor mu, uçamıyor mu, seferi güzel mi, değil mi? Biraz nefeslendir. Baktık ki dedi kuş icraat yapmıyor. Hiç dedi çabalama uğraşma. Baktık ki dedi kuş güzel. Bir kuşla dedi eş yap, yavru alalım dedi. Ama dedim bak kuş kaçabilir. Ben kaçar diye korktuğum için uçurmuyorum. Sonuçta hediye, emanet. Yok dedi sıkıntı yok. Kaçarsa da yapacak bir şey yok. Sen dedi zorla kuşu. Ben de dedim ki iyi. Bugün onu yapacağız arkadaşlar. Bugün kuşu havaya atacağım. Bakalım uçacak mı? Uçarsa sefer yapacak mı? Takla atacak mı? Hepsini göreceğiz. Ben şimdi kuşu elime bir alayım. Dur oğlum, dur. Kaçma. Heh, kuşu yakaladık. Şöyle bir elimizde tutalım. Arkadaşlar kuş güzel bir kuş. Benim nazarımca boş bir kuş değil. Yani öyle gözüküyor. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle ışıkla göstereyim. Bir de güzel tutayım kuş elimle. Heh. Şöyle ışıkta göstereyim arkadaşlar. Böyle göğsü paslı. Sarı göz mü, kırmızı göz mü? Buna ne diyorlar bilmiyorum ama güzel bir kuş. Oyunlu da. Benim postalarım nerede bu arada? Evet, benim postalar kayıp arkadaşlar. Hah, şuradalarmış. Uçuyorlar. Gelin bakalım. Maşallah çocuklarıma. Evet. Şimdi bu kuşu havaya atacağım arkadaşlar. Kuş çok yoğun taklada. O yüzden tek başına kalkamıyor. Havaya fırlatmak gerekiyor. Bir atacağım, uçuracağım. Bakalım uçacak mı? Belki de hiç uçamayacak, direkt konacak. Ama ben bu kuşu böyle zorlaya zorlaya nefeslendirmeyi düşünüyorum. Bir bakalım ne yapacak ya. Ya Allah ya Bismillah diyoruz, atıyoruz havaya. Evet, kuş tura girdi. İnşallah hemen inmeye kalkmaz diyordum, sıkıyor. Bir de arkadaşlar ilk defa uçuyor. Korkuyorum aslında, bayağıdır bende. Hani burayı tanıyor ama gider başka bir dama atar diye korkuyorum.
Yere de kuş çıkarmak istemiyorum. Hemen basacak. İnmek isteyecek. Ama iyi uçuyor ha. Vallahi benim kuşlara takıldı. Postalar da geldi, iyi oldu. Ama gidip oralara bir yere düşerse var ya yandık. Ah, kuş gidiyor. Ah, postaların arasına girdi. Girmedi. <gasps> Oraya basacak. Orada bir yere inecek. İnme. Sakın inme. Bak nereye gidiyor. Bak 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 bak. Gel. Eşek sıpası seni. Çok aptal uçuyor. Nefessiz çünkü yorgun. Bakın gidecek şimdi orada bir yere basacak. Gel. Gel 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 gel. Gene iyi uçtu. Arkadaşlar böyle böyle nefeslendireceğiz. Ama hep böyle kendini bir salma durumu var. İyi, postanın arasına girdi. Şimdi onlara biraz hızlı uçar. Ayrıldı. Ben şimdi kuşları bir arkadaşlar çıkarayım. Kuş çabuk yorulacak. Gidecek sağa sola atacak. Atmasın. Direkt buraya bassın. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Nerede kuş burada? Uçuyor. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Kuş orada bir yere düşecek ya. Gel. Gel, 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 gel. Oo, dama düşecek. Gel. Kuşlar yavaş yavaş çıkıyor. Gel. Bir görse oraya sakın düşme. Sakın oraya düşme. Gel. Gel, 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 gel. Hadi lan çıkın dışarıya eşek sıpaları sizi. Kuş çok yoruldu ya. Şimdi postaların arasında bir görse, heh, çıktı benimkiler. Dönekleri çıkardım arkadaşlar. Kuş gitti ya. Gel hadi. Bak yerdeki kuşları da gördün hadi. Aziz Allah. Heh, posta geldi. Tamam. Bu da gördü, şimdi basacak. Hadi çocuğum benim. Yap bir şey bakalım, yapacak mısın? Oraya değil ama. Kümesin arkasına gitti. Gel. Gel.
Kuş daha inmeyi bilmiyor ya buraya. Ama alçaldı iyice. Hadi çocuğum. Kayık yapıyor. Oraya değil. İyi kanat sesi var. Gel. Hayvan coştu ya. Bir 5-6 dakikadır uçuyor. Arkadaşlar eşi de yok. İşte kuşun meziyetini görelim, ondan sonra bir kuşla eşleştireceğim. Gel. Ben biraz yem atayım. Gel. Kuş da şurada. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Hadi bas. Gel bas. Oraya değil ya damcı. Gel. Gel. Yok ya. Sağa sola düşmesin de ben başka bir şey istemiyorum. Gidiyor. Kuş gitti arkadaşlar. Geçmiş olsun. Vallahi kuş gitti. Geliyor musun? Ha, geliyor. Çok uzaklaştı ya. Gel, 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 gel. Benim kuşlar da kümese girmese, azıcık böyle kovalayınca hemen kaçıyorlar kümese ya. Kuş burada arkadaşlar ama çok felaket yoruldu ya. Gel, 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 gel. Eşek sıpası seni. Pişman edecek uçurduğuma ya. Gel. Karnı da aç. Bak gene gidiyor. Bina hizasından gidiyor arkadaşlar, gitti. Hop, geçmiş olsun. Geliyor musun? Gel. Gel. Kuş burada arkadaşlar.
Konamadı ya. Aha gidiyor. Kafası bir karışırsa, bir kaybederse bittik arkadaşlar. Gel, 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 gel. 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 E hadi artık gel ya. Bak oralara çekme ya. Gitti mi? Gene gitti. Döner mi? Ah. Şu mu? Evet o. Gel, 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 gel. Uçmayan kuşa bak sen ya. İnşallah indiririz. İndiremezsek valla kuşu hediye eden arkadaşa da böyle kanıt olsun. Giderse de yapacak bir şey yok. Kuş yükseldi de. Bakın ta şurada. Kuş da uçuruyoruz ya. Benim kızım da kalktı. Kuş şurada. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Arkadaşlar indiremeyeceğim diye korkuyorum. Uçan kuşumuz da var ama. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Kümesten kuşlar bir çıksa. Gel. Bu ne? Bu benim kızım.
Gel. Arkadaşlar benim dişi de biraz bozuldu. Bayağıdır uçurmuyorum. Çok yatık bıraktım. Önceden 8-9 takla yapan kuş şimdi takla atmıyor. Gel. Gel. Diğeri de burada. Artık in be oğlum be. Artık in be. Geberdi yorgunluktan ya. Vallahi geberdi. Bina hizasından gidiyor. Kayıplara karıştı. Şu gelen. Hadi oğlum hadi gel. Alçaklardan uuu nereye çekti? Bu kuş kaybolacak. Arkadaşlar gitti. Ta arkalara gitti. Bakın orada bir daha çekti. Orada bir yere düşecek. O kuş düştü bir yere ya. Neyse yalan oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Gene söylüyorum. Kuşu hediye eden arkadaş. Sen uçur dedin, uçurduk. Kuş basamadı buraya. Gitti orada bir yere düştü. Karnı da aç. Vallahi elimden bu kadar geliyor. Bu hangisi? Bu benim kızım zaten. Evet bu benim. Kuş düştü ya. Gelen giden de yok. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Başta söylemiştim riskli bir iş yapacağız diye. Hiç uçmamış kuşu uçurduk. Uçurunca da böyle oluyor işte. <laughs> Neyse sağlık olsun. Ben kümesi kapatayım artık. Kuşlar biraz... Ne oldu, atmaca falan mı geldi? Oo, atmaca! Atmaca gelmiş. Arkadaşlar. Ay benim kuşlar da gitti gümbürtüye. Burada atmaca var. Kalktı arkadaşlar bakın. Bakın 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 bakın. Serçeye vurdu herhalde. Evet.
Gitti. Ulan atmaca varmış, haberimiz yok ya. Vuracak mı? Aa, tam yakalıyordu ya. Vallahi tam yakalıyordu ya. Belki de yakaladı. Oraya düştü çünkü. Şöyle. Arkadaşlar şurada bir yerde. Bakacağım, merak ettim. Nereye düştü ya? Acaba vurdu alttan gitti mi? Aha burada. Yok, yakalayamamış. Öf. Videonun sonunda felaket bir şey oldu ya. <laughs> Benim kuşlar da korkusundan yükseldiler. Neyse. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.